First things first, I must say we confess that we went for today was the wish was at the video. Umasın to but walking to the one and to my Barbie, I the Barbie to my Barbie, I the bells are watching your good until you give us with the me. I don't care watching my Lexi, I don't care what you want Lexi when it came into a duty. Way, Barbie, I can live, live. Hey, Barbie, I can live, live. Hey, Barbie, I can, Barbie, I can live, live. Bu benim kendi şarkım, kendi şarkım, la la, la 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 la. Kendi şarkımı uydurabilirim. Belki kafamdan yapabilirim. Belki birazcık yabancı dil yeter. Belki bir videodan şarkı yapabilirim ama en güzel şarkılarımı yapmak isterdim ben. Bu da benim şarkım la la la. Bu benim şarkım ya la la. Bu benim şarkım la la la. Bu benim şarkım. Ve ben şarkı yapmak isterdim. Ben şarkımı yaparım. Yapmak isterim de. En çok YouTuber'lık daha güzel. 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 Ben kendi şarkımı yaparım. Ben kendi şarkımı yaparım. Ben kendi şarkımı yapmak isterdim hep. Ben kendi şarkımı yaparım. Kendi şarkımı yaparım. Kendi şarkımı yaparım la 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 la. Kendi şarkımı yapmak isterim. Kendi şarkımı yapmak. Kendi şarkımı Happy Birthday yapmak isterdim.
Belki birazcık yabancı dil, belki birazcık bilmem ne, belki birazcık yazı not, belki birazcık süsleme. Her gün ben bir şarkıcı olmak isterdim hep. Bir şarkıcı olmak. Ben şarkıcı olmak isterdim hep. Ben şarkıcı olmak, bu işte benim şarkım. Kendi şarkımı kuracağım. Kendi şarkımı kuracağım. Ben kendi şarkımı kura kura kuracağım. Ben kendi şarkımı. Bu işte benim şarkım. En güzel, en güzel, en güzel, en güzel. Belki azıcık dans var ama belki kendimiz dans ekleyebiliriz. Bu benim kendi şarkım. Bu benim kendi şarkım. Bu benim kendi şarkım. İmza la la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bu benim şarkımla. Benim kendi şarkımla. Hep hep izlenmek isterdim hep. Kendi şarkım la la la. Kendi şarkım la la la. Kendi şarkım la la la. Ben hep bir şarkıcı olmak isterdim hep. Her gün şarkı yapmak isterdim hep. Bu benim şarkım la. La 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 la. La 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 la. Bu benim kendi şarkım. Bu benim kendi şarkım. Bu benim kendi şarkım. Belki birazcık dans yok. Belki çok az dans var. Olsun yine de kendi dansımızı yaparız. İşte bu benim kendi şarkım. Arkadaşlar, yeni şarkı yaptım. Nasıl, beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın. Ya da yorum yapın.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu benim şarkım. La la la. Şarkımın adı Bu Benim Şarkım. La la la. Herkes istediği kendi şarkısını kurabilir. Yani güzel sesi olmayanlar bile mesela kendine sahte bir ses koyabilir. Ve o sesle kendine bir kendi şarkısı söyleyip bir şarkı yapabilir. Sizi çok seviyorum. Ve ben büyüyünce şarkıcı olacağım. Siz ne olacaksınız? Yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Hatta hatta size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu konuyu kapattık. Şimdi diğer. Arkadaşlar, bizim okulda Defne Elif Mete var. Ya çok küçük ya. Benim yerime geçmeye çalışıyor. Ben onun videolarını bunu yapıyorum. Çok, çok küçük zaten, kötü yapıyor. Yani beğenmediğimde bunu yapacağım. Bir de neymiş ki? Neyse. Kendi şarkılarım. Bay bay.